Oo, gol ya!
Kalesine.
Siren gibi bir şey var.
Püh!
Yemin ediyorum sattı ya. Aptal oğul aptal. Of. Golden sonra bayağı sakin izlemeye başladık. Bu Galatasaray burada vururuz, şampiyonluğu alırız. Oo, dünya yıkılsa gene puan alamaz burada. Öldürmeye teşebbüs. Tamamen uydurma.
Aynen aynen.
Dümdüz oyuncu. Bu kadar rezilliğe gerek yoktu bence. Galetayla mı besleniyorsunuz ya?
Evet.
Avuta giden top gole gidiyor ya. Çok tehlikeli. Kazım Radyo'ya hoş geldiniz. Galatasaray Kayserispor maçının tepki videosuyla karşınızdayız. Başarılar Kayserispor. Hızlı çıkıyor Kayseri, götür lan.
Şimdi
Lan götür oradan. Çok iyi top.
Meles hareketlendi. Abdülkerim karşısında.
Aferin. Ortaya oyna. Gol geliyor. Gol geliyor.
İnşallah.
Hadi be.
İnşallah.
Güzel geldi Kayseri.
Sekseydi.
Ya oğlum ne seyrediyorsun? Gitsene işte şöyle. Ya adam iki adım önünde paslaşma yapıyor. Al kendi kalesine.
Gol ya.
Kendi kalesine.
Lan senin yapacağın işe.
Allah belanı versin.
Ya bu kadar salaklık olmaz ya.
Püh!
Göz göre göre, göz göre göre gol yediler.
Yoksa Galatasaray transfer mi teklif götürdü?
Abi <laughs> yani hiç bal ya, başka bir şey değil.
Ee,
Galatasaray'ın balı. Yani hiç olmayacak gol. Adam kendi kalesine gol atıyor. Zorlayan biri de yok bak izle. Yazıklar olsun ya. Bak. Aptal oğul aptal nereye vurdu ya?
bir de vuramadı aslında.
Ya.
Vursaydı belki de at- gidecek doğru düzgün. Ah, vuramadı bile doğru düzgün.
Saçmalık ya.
Ve Bilal çaresiz kaldı.
Futbol oynamadan maç kazanıyor Galatasaray. Futbol oynamadan futbol yok sahada.
Ee,
Hiçbir şey yok şu an bak izlediğimiz hiçbir şey yok. Adamlar bal.
biz Kayseri atar derken
Opoku'nun
Neyse belki bir tane atar ya Kayseri. Hiç belli olmaz.
Atar atar da.
Yunus Akgün.
Bu gol hiç olmadı yani maçın başında.
Evet.
Sanchez.
Böyle ilk yarı sıfır sıfır falan bitseydi tadından yenmezdi.
Şarkı
Ya bu Galatasaray maçında çalan siren gibi bir şey var. Ambulans sesi gibi bir şey var. Ya ben mi yanlış duyuyorum? Yoksa gerçekten böyle bir şey var mı yani? Bir, bir siren sesi geliyor.
Var var.
Bir garip bir ses geliyor.
Aslında bunu engellemeler lazım emniyet güçlerinin ya. Yanlış yani, yanlış bu böyle şeyler.
Golden sonra bayağı sakin izlemeye <laughs> başladık. Heyecanımız dindi.
ee,
Top oyun alanının dışında.
Gereksiz gol olunca insanın şeyi düşüyor ya, modu düşüyor.
Ve atacak gibi Kayseri. Öyle hissediyorum. Öyle bir atmayan ambiyans var ha.
yani evet.
Yani Kayseri çok bir gol atacak ambiyansı var maçta.
Yapıyor ortayı. Kale sahası için arka tarafa.
Vurdun kafanla.
Kaleci tutsun da kaleci alsın ya. Ta cehenneme vuruyorsun ya kafayı.
Oo lan bu ne biçim lan, adamı öldürmeye teşebbüs.
Anasını sikmiş adam.
Gerçekten öldürme. Bu, yani bu kırmızı kart bu hareket ya.
Yani. Direkt kırmızı kart hem de.
Eren'in yaptığı hareket bence kırmızı kart ya. Topla hiçbir alakası yok.
Vallahi billahi yani.
Öldürmeye teşebbüs ya.
Yönel Karol.
Yunus karşısında Torreira'nın pası isabetli değil.
Satıyor maçı Carole. Eski Galatasaraylı ya.
He.
Eski Galatasaraylı maçı satıyor. Satıyor yani. Net, net satıyor.
Bennacer.
Bak bak attı pası arkada. Bak attı pası attı pası görüyor musun bak.
Araya girdi. Osimhen kaleciden kurtardı, yerde kaldı, penaltı.
Ben sana ne dedim? Ben daha derken ben daha Carole maçı satıyor derken bak arkadaşı baskı altındayken bilerek pas attı.
Sarı kart çıktı.
Yemin ediyorum sattı ya.
Aldı, penaltıyı kazandı.
Sattı yani maçı. Çok net.
Aynen, aynen.
Arkadaşı baskı altında bak vur gitsin topa diyor.
Çok belli oluyor. Çok. Çok.
Sarı kart görüyor. Bir
Bak izle bak. Bak izle bak. Bak, arkadaşı atıyor bak orada bilerek.
Bak.
Çok büyük bir hata.
O da orada topuk pası veriyor arkaya, görüyor musun?
Lan öyle değil lan. Böyle gireceksin lan ayağına. Böyle lan. Öyle
Ya kaleci falan hepsi yani. Yani futbolla alakası yok. Çok bir alakası yok.
Hiç yok ya.
Öyle kalecilik olmaz ya.
Osimhen gerildi.
Üstten out atacağını biliyor musun?
altıncı dakika farkı ikiye
Atabilir.
Rüyamda gördüm.
<laughs>
Rüyamda gördüm üstten out atıyor.
İnşallah.
İşaret geldi.
Ayağım ne kayıyordu.
Osimhen geliyor. Victor Osimhen ve gol!
Attı ya.
Hadi lan be, kaleci iyi gitmiş ama.
Osimhen!
Of.
Süperstarıyla Galatasaray farkı ikiye çıkarttı.
Maç izlenmez artık ya.
Osimhen!
Resmen eziyet. altmış altmış yetmiş dakika eziyet çekeceğiz artık. on, on tane atar Galatasaray.
O zaman yasa girelim, yayını keselim.
yirmi altıncı dakika.
<laughs> Vallahi ya.
<laughs>
Rams Park'ta
Ya iki beleş gol ya.
Olur yani.
Allah belanızı vermesin ya.
Lens'ten Özgün
Güzel atlamış kaleci ya yine de.
uzandı top ağlarda.
Kaleci onu ilk topta atlayacaktı.
Yani.
Adama penaltı, penaltı yaptırırken atlayacaktı.
Aya, ayağıyla böyle girilir mi ya adamın ayağına?
Yumulacaksın ya ayağa doğru şöyle şey yapacaksın yani önüne.
Maç satılıyor, satılıyor. Bak satılıyor, ben sana söyleyeyim.
Belli oluyor.
Bazı oyuncular satıyor. Çok net yani.
Evet.
Hani orada oraya vermez abi futbolcu yani. Bak sezonda kaç tane böyle gol atar bir takım bir takıma penaltı kazanır?
Çok az.
Çok çok nadir.
Çok.
Galatasaray'a denk geliyor ve eski oyuncusundan, oyuncularından denk geliyor.
Tesadüf yani o da nasıl ne tesadüf.
Evet.
Televizyon yorumcuları buna ne açıklama getirecekler? Sonradan merak ediyorum aslında. Bir dinlemek gerekiyor.
Ya biz bu Galatasaray'ı burada vururuz. Şampiyonluğu alırız. Galatasaray ne oynadı mesela? İki gol attı. Ne oynadı?
Hiçbir şey yok ortada.
Ne yaptı? Aksiyonu var mı? Yok. otuz dakikadır hiçbir aksiyonu yok. Hiçbir aksiyon olmadan iki gol attılar. Ya bu bal ve başka şeyler var burada.
Aynen. İlk gol tesadüf diyelim oldu.
Evet.
İkinci gol ama çok sıkıntılı yani. Her şey söylenebilir onunla ilgili.
Tabii canım. Hani ben söylemesem, bak oyuncu bak sabote ediyor demesem o anda tamam.
Tam biz konuşurken gerçekleşti yani.
Evet. Gene yaptı. Arkadaşı doluyken arkadaşın üstünde Osimhen varken arkadaşına pas atıyor.
Hmm.
Bilerek yapıyor, bilerek. Kayseri bugün dünya yıkılsa gene puan alamaz buradan.
Baba izle bak, izle bak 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 şu bak şu harekete bak bak. Görüyor musun ya, bu ben atılayım hareketi ya, bu ben oynamak istemiyorum hareketi.
Aynen.
Adamın hiçbir tehlikesi yok, bak üstüne düşüyor bak bak görüyor musun?
Eline bastı.
Bilerek yapıyor, bilerek yani. E, iki sarıdan atılayım falan filan muhabbeti yani.
Herhalde.
iki sıfırın verdiği rahatlıkla yani şu an Amed Spor bile oynar yani Kayseri'ye karşı.
Tabii. Aynen tabii tabii.
Kayseri birinci devre atarsa ümitlenir ikinci devreye bir tane daha atar.
Ama yemeden altmış beşi yetmişe bile atsa olur baba. Niye biliyor musun?
Vallahi.
Çünkü bir gole bakar her şey yani ondan sonra. Bak üç olmasın yeter. üç olursa geçmiş olsun. Hayatta dönemez ya. İlk yarıyı Galatasaray'ın iki sıfırlık üstünlüğüyle kapattık. İkinci yarıda kaleci! Lan ikinci yarının başında Galatasaray üçüncü golü atıyordu.
on sekizinci saniyede.
Huu, on sekizinci saniyede aynen. İkinci yarıda inşallah Kayserispor gol ve goller bulur. Maça ortak olur. Biz de biraz heyecanlı izleyebiliriz. İlk yarıda dediğim gibi iki sıfırlık üstünlük var. Galatasaray hiçbir şey oynamadı ilk yarıda. Hiç pozisyonu yok. Hiçbir organize atağı yok ama iki gol buldu. Artık bunu nasıl açıklarsınız bilemeyeceğim. Umarım ikinci yarıda Kayserispor birazcık daha varlık gösterir ve oyuna ortak olur.
Bıraktı Sara'ya. Sara.
Aa!
Abo.
Lan kaleye gitti sandım ha.
Gene gene ters bir gol olacak daha neredeyse.
Bala götü oynuyor ya. Galatasaray'da hiç şey yok yani. Normal bir futbol yok. Şans. Vur şans. Şu sekenleri alması lazım Kayserispor orta sahanın. Uzun çıkıyorsan eğer sekenlere konsantre olacaksın.
Lang'ın ortası.
Lang görüyor, Lang'ı görüyorsun bak. Gene saçma sapan bir orta.
Ee, aynen.
Bu var ya iki, iki, üç hafta sonra taraftar saçmalaşıyorlar bu ortalara.
Aynen.
altmış beşten sonra basacak Kayseri. Bak Galatasaray orta sahası düşmeye başladı. Farkında mısın?
Şu anda evet öyle görünüyor. Biraz sanki geri çekiyor takımı.
Yavaşça yani Galatasaray atamadığı her an kabusa yaklaşıyor.
Şalay uzun top gönderdi. Osimhen hareketlendi. Denswil gitti.
Çok tehlikeli. Bu çok tehlikeli.
Noah Lang arka tarafta.
Bu çok tehlikeli. Gol ya, bak gördün mü? Çok tehlikeli dedim bu. üç oldu, geçmiş olsun. Galatasaray kazandı. Tebrikler. Ama atakta çok tehlikeli. Arkadan adam koşturup geliyor.
Ve göstere göstere ya.
Geçmiş olsun. Ne yapalım? Kayseri atacakken yine yedi.
Dakika altmış.
Galatasaray düşmüş daha tam. Bir uzun top, yedi gole bak ya. Ya tek bir adam var arkadan gelen.
Evet.
Tek bir adam var. Onu mark edeceksin ya.
Bak şimdi seyret. İki kişinin arasından şey yapıyor ya bak.
Şu savunmacı onu niye aldırır mesela?
Bak. Girmiyor ya. Oradan vuruyor ya.
Gene savunmaya çarpıyor ya. Gene bal.
Aynen.
Avuta giden top gole gidiyor ya. Kayseri artık oynarsın herhalde ya.
Yani altmışı beklemenin pek avantajı yok görüyorsun.
Yerden gönderdi, uzandı.
Şuta bak ya.
<laughs>
Ya full simitle galetayla mı besleniyorsunuz ya?
Ya işte onu diyorum ya.
Ekmekle mi besleniyorsunuz sadece yani?
Yani ötekiler et yiyor da sen ekmek mi yiyorsun sadece? Sana da dünyanın parasını veriyorlar alırken.
Can Çakır.
üç sıfırda maç biter ama ya. Artık dönmez ya. Kayseri altmış beşten sonra üç tane gol atıp Galatasaray
Zor.
Abdülkerim ceza sahasında
dönüyorsa zaten Ga- Kayseri şampiyon kadro kursun yani.
<laughs> Ee, ee.
Seneye şampiyon olsun.
Sağ
Galatasaray üç sıfırdan sonra oynamaya başladı.
Yarınki Fenerbahçe maçı da çok önemli.
Kayserispor maçı.
Eğer yarın galip gelmezse Fener işi zor.
Yunus Akgün.
Geçmiş olsun tabii canım.
Eyvallah.
Kocaeli yenemezsek geçmiş olsun zaten. İyi bir oyunu oynaması lazım Fener'in.
Lionel Carole.
Hani artık galip gelmekten ziyade hani hem galip geleceksin ama ben bugün Galatasaray oynadığından
Yani.
Dönelim.
daha iyi oynaman lazım senin. Çok fazla kontra buldu.
Mendes'in pası. Savunmanın arkasına. Cardoso hareketlendi. Cardoso. Cardoso. İçeri girdi Cardoso. Kaç karşıya.
Gol be! Offside var mı?
Yok.
Yok, işte bu gol be!
Yok yok.
altmış dokuzuncu dakika.
Çak.
Vallahi.
Ben sana ama ne dedim? Bak yetmişe kadar atacaklar zaten.
Neutral Kayserispor skoru üç bire getiriyor.
Yemeseler, o üçü yemeseler şu an bambaşka bir şey konuşacağız ya.
E, tabii. Aynen.
Savunmanın arkasına
Aynen.
Yani o tesadüfi goller olmasa.
gönderilen top. Cardoso hareketlendi ve topu ağlara gönderdi.
Abi bak şimdi izle. Şimdi izle. Şu an iki dönebilir bak.
Dakika altmış dokuz.
Döner ama biraz sıkı.
Offside, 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 offside.
Evet.
İşte izliyoruz.
Offside ya.
Aynen.
Ayağı önde, ayağı önde, çizginin önünde ayağı.
Sanchez'in dışarıda yardımcı hakemi baktı. Oyun devam etti. Cardoso.
Orta saha çizgisinin önünde ayağı.
Var verdi iletişim halinde.
Acaba topa ilk vurulduğu an,
Maçın hakemi.
Offside.
ha, evet çok offside.
İşte pozisyon ve filelere giden top gol değeri
Net offside, net yani.
Çok.
kazanmıyor.
Of ya, ne sevinmiştik var ya üç bir oldu
Bayağı var.
Cardoso için offside bayrağı kalkıyor.
diye.
Ya maça heyecan gelecekti birazcık yani.
Kısmet değilmiş. Evet. Ama Kayseri yine atabilir yani. O sinyali hem maçın başından beri veriyor. Ama oynamıyor. Ya Galatasaray hiç futbol oynamadan maç kazanıyor. Bak görüyoruz, bak ne izledik.
Hiçbir şey.
Eren.
Vallahi dişe değer hiçbir şey yok. Şuraya değer bir şey yok ya.
Bir tek üçüncü gol güzel.
Aynen.
Üçüncü gol güzel. Ama onda da bir kontra atak yani. Bir kilidi açma, bir çalım atıp vurma, bir araya. Hani var, paslaşmalar var. Yok değil. Bir sürü paslaştı Galatasaray ama
Icardi. Noah Lang.
Bizi adrenalin yükseltecek bir hareket yok.
organize atak yok. Evet yani bir şey yok.
Rams Park'tan geçen notu aldı. yetmiş üç dakika boyunca sergilediği performansla taraftar Noah Lang'ı alkışlıyor.
Ne olan hiçbir şey oynamadı. Geçen not falan almadı yani. Hiç Galatasaray taraftarı kendini kandırmasın.
Aynen aynen.
Dümdüz oyuncu. Böyle Çin malı Ryan Babel.
Aynen.
Yani Ryan Babel vardı, iyiydi o. Fena oyuncu değildi ama onun böyle kötü versiyonu yani.
Aynen. Ya da Nacar saatler vardı
Çekilmeyen versiyonu.
Akgün'ün girdi oyuna.
eskiden. Nacar, Çin malı Nacar de. Çakma Nacar.
Galatasaraylı sporcular çok elle kolla oynuyorlar.
Mendes.
Tabii canım.
Rakiple çok uğraşarak, böyle tutarak, böyle iterek,
Opoku sağ kanatta kaldırdı.
Evet.
Mane. Mane uzaktan denedi şansı.
çekerek
Kaan'a çarptı. Opoku'da kaldı Opoku.
manyalı oynuyorlar yani çok.
Ya iki tane eksik e, yabancı futbolcu al.
Ses geldi.
Düzgün al ya iki tane. Bunlardan beş alacaksın, ondan iki tane al, üç tane al.
Şöyle biraz uyuyayım ya.
Üç farklı üstünlüğü tribünleri kutluyor Galatasaray taraftarı.
Vallahi yani Galatasaray maçı o kadar sıkıcı ki. üç sıfır ama hiç futbolun ama hiçbir şey yok.
Torreira.
Vallahi yok ya, bak sinir oluyoruz ya burada.
Davinson Sanchez.
Gözümü dinlendireceğim ya. Dinliyorum ha.
Sağ kanatta Eren.
<clears throat>
Sanchez.
Penaltı diye itiraz ediyorlar.
Pozisyon.
Bacaktan gidiyor ya.
Cardoso ne oldu dedi maçın hakemi Alper Deniz Kayatepe de
Kola da değmiş herhalde.
Bacaktan gidiyor. Hiçbir şey olmaz.
pozisyona bakılıyor dedi.
Ya bacaktan geliyor, bu penaltı olmaz.
Okan Buruk kenarda penaltı diyor maçın hakemi de.
Kend, tabii bacağından şey yapıyor. Direkt ele gelmiyor da.
Elle temas vardı diyor. ikinci dakika.
Kesinlikle penaltı değil ya. Bacaktan gidiyor yani bu. Penaltı olmaz ya bu.
Geldi şimdi.
VAR'dakiler çok sıkıntılı ya.
Maçın hakemi pozisyonu izliyor. İzledi pozisyonu.
Bacaktan gidiyor. Bacaktan gidiyor. Penaltı değil bu ya.
Ve penaltı noktasını gösterdi maçın hakemi.
<laughs>
Galatasaray penaltı kullanacak. Dur ve uygulama kararı çıktı.
Galatasaray'ın kazandığı penaltı kesinlikle penaltı değil.
Icardi top aldı.
Sırf Icardi gol atsın diye VAR'daki hakemler penaltı uydurdu. Top resmen bacaktan sekip ele gidiyor.
İtirazı var.
Bu tarz pozisyonların hiçbirinde bugüne kadar penaltı verilmedi.
Kayserisporlu futbolcuların. Penaltı kullanacak
Dünyada ilk defa Galatasaray'a veriliyor bu penaltı.
Galatasaray.
Dünyada bir ilk. Şaibe Saray, Hakem Saray.
Icardi top aldı.
Aynen öyle vallahi.
Başka bir şey değil yani. Maçın başından sonuna kadar rezillik. Sırf Icardi gol atsın diye yapıldı biliyor musun?
Icardi topun başında.
Uydurdular. Keyfine penaltı uydurdular ha.
Ee,
VAR'dakiler.
doksan artı üç.
İnşallah atamaz.
Eğlencesine.
Yukarıya vuracak.
Icardi geliyor.
Dışarı gidecek.
Icardi geliyor. Icardi vuruyor ve gol!
Allah tüm haramzadelerin bin belasını versin.
Mauro Emanuel Icardi. Galatasaray durumu dört sıfır yapıyor.
Şerefsizler ya. Oyuncu var ya oyuncu. Bak diyor ki bacağımdan geldi hocam diyor.
Açıklıyor. Evet, açıklıyor.
Bacağıma çarp geldi diyor.
Gol sayısında yakalıyor.
Ona rağmen penaltıyı verdiler. Abi böyle bir şey ben ilk defa görüyorum ya.
yetmiş bir golü vardı
Evet.
Ya şerefsizlikten başka bir şey değil bu ya.
Icardi'nin. Hat-trick gol sayısı yetmiş iki idi. dört golle kazanıyor.
Galatasaray kendi evinde Kayserispor'u dört sıfırla geçti. Bir çift laf etmek istiyorum.
Korner Kayserispor sıfır.
İlk gol kendi kalesine. İkinci gol Carroll muydu, Carroll muydu? Saçma sapan bir geri pas. Baskı altındaki arkadaşına top veriyor. Sırf hata yapsın diye. Penaltı oluyor.
Galatasaray efsanesi hat-trick'le gol sayılarını eşitliyor.
iki sıfır. Üçüncü gole bir lafım yok. iki sıfırdan sonra çatladı kapı sporu da koysan Kayserispor'a karşı illa rahat top oynayacaktır.
Mauro Icardi.
Dördüncü gol tamamen uydurma bir penaltı daha. Oyuncunun bacağından sekiyor top, kola gidiyor. Ama VAR'daki hakemler artık ne amaçla verdi? Sadece Icardi gol atsın diye penaltı uydurdular.
Galibiyeti izledik.
dört sıfır tamamen hak yani Galatasaray yine yenerdi ama bu kadar rezilliğe gerek yoktu bence. Yani diyecek söz yok ya.
Aslında fiyasko. Fiyasko.
Fiyasko. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, yorumlarınızı yazın. Beğenileriniz bizim için çok önemli.
Doğum günü
Görüşmek üzere. Bay bay.
Barış Manço'nun.